Yılın ilk Major'ı yani Blast Austin Major dün gece bitti. Bol sürprizdi ama kazananı tahmin etmesi kolay bir Major'dı açıkçası. Kısa özeti bu olabilir bu Major'ın. İkinci aşamada Falcons, Heroic gibi takımların elenmesi, aşama üçte de Aurora Liquid'in elenmesi ve MOUZ'un sıfır iki başlaması vesaire bayağı beklenmedik sonuçlardı. Bu turnuvanın üst şartı alt şarta göre nispeten kolaydı. E S L Pro League gibi S T R turnuvalarda bile bu denli kolay chart'a denk gelmek zordur. Ama MongolZ FaZe'i yendikten sonra rakip olarak karşısına Pain çıktı ve finale kalmayı başardı. Vitality'nin oynadığı chart şampiyon yeriydi zaten. Spirit, MOUZ, Navi vardı. Tabi finalde MongolZ elinden geleni yapsa da Vitality gerçekten çok güçlü. Aldı kupayı. Eğer turnuvanın başında yenilmeselerdi yenilmezlik serisi devam edecekti Vitality'nin. Astralis'in verdiği o yenilemez hissiyatını vermiyorlar. Ama şahane oynuyorlar açıkçası. Major sonrası kadrolarda değişiklik olacağı da birçok röportajda göz kırptı bize. Vitality şampiyon olması ne oldu ama MongolZ yerine finalde biz de olabilirdik. Her turnuva üstüne koyuyorlar fakat biz yerimizde saymaya devam ediyoruz. Bu turnuva için bunun temel sebebi kesinlikle mental düşüşler diye düşünüyorum. Zaten Major başladığında da XANTARES'in ve birçok pro oyuncunun K-Drop meselesinden gözaltı olayı vardı. XANTARES her ne kadar yurt dışında olsa da bu haber bayağı yayıldı. Bizimkilerin de morali kesinlikle bozulmuştur. Yani ülke gündeminde sürekli bir şeyler oluyor ve etkiliyor oyuncuları. Fakat buna rağmen FaZe'i yenmeyi başarmıştık. bir sıfır iken Furia'nın gelmesi birçok takımın isteyeceği bir karşılaşma. Bizim yaptığımız hata harita seçimi oldu. Dust iki Furia'nın favori haritasıydı ve Molodoy taşıdı bu maçı. bir birdeyken de G iki geldi karşımıza. G iki'de m0NESY ve NiKo'yu kaybettikten sonra çok da iyi görünmüyordu ki yenmeliydik bence. Inferno oynayıp fark yememize rağmen bence ufak hatalarla fark yedik. O farkı biz açabilirdik ama olmadı. Sonra da zaten turnuvaya her ne kadar sıfır iki başlasa da turnuvanın favorisi MOUZ geldi karşımıza. MOUZ'u da yenebilirdik, özellikle Train'de T tarafını oynayabilseydik ve geri dönüş yemeseydik. iki sıfır bitebilirdi bu maç bizim için. Çünkü üç maç üst üste oynayıp farklı haritalarda aynı hataları yapıp yeniliyoruz. Bu takımın taktiksel kısırlığından mı, mental düşüşten mi yoksa hepsinin toplamı olmasından mı bilmiyorum. Diğer turnuvalar için çözüm bulunmalı. Kadro değişimine giderler mi bu dönem fikrim yok. Xfl0ud boşa çıktı. Liquid ya da Aurora transfer olabilir diyorlar. Ama ne olacağı tam belli değil. Ve bence Yasin Heroic'te de kendini inanılmaz geliştirdi. Yani o eski pasif support rolünden çok enter alıp agresif oynayabiliyor artık. Belki de biraz cesaret lazımmış Yasin'e. Bence ikinci aşamaya kadar da fena oynamadı ama ikinci aşama maçlarını biraz kendi performansının altında oynadı açıkçası. Bence Aurora kadroyu değiştirmez. Ama eğer Yasin gelirse de çıkacak isim Jota olacaktır muhtemelen. Kadro değişmese bile belki rollerde biraz oynama yapılabilir. Bütün yük XANTARES'in üstüne kalıyor. Vurursa kazanıyorlar, vuramazsa zorlanıyorlar. Buna acilen bir çözüm bulunması şart. Önümüzde yani tam bir ay sonra I E M Köln turnuvası var. Takımlar oyuncu değiştirmeye başlayacaktır. Şu an player break dönemine girdik. Bol bol transfer duyurusu izleyebiliriz. Geçelim transfer dedikodularına. Hem Navi'de hem de Spirit'te değişiklik olacağı söyleniyor. Aleksib bir röportaj verdi Major'dan elendikten sonra ve kadroda bazı isimlerin değişeceğini söyledi. Bir veya iki tam belli değil ama kesinlikle kadro değişikliği olacakmış. A W P değişikliğine gitme ihtimalleri çok yüksek. Ama Wonderful ayarında A W P oyuncusu da piyasada belki Dexter vardır. Simple da boşta tabi ama Simple yükseltmekten çok alçaltır takımı bence. Spirit'te de iki oyuncu değişeceği söyleniyor. Magisk ve Zontix bu isimler arasında yer alıyor. Global bir kadroya geçiş yapacağını düşünmüyorum Spirit'in. O yüzden Ukrayna'da Rus asıllı oyuncu alacaklardır. Perfect en iyi aday burada tabi. Diğer isim konusunda şüphelerim var. Mesela Kyousuke olsaydı çok fena bir takım olabilirdi. Ama Falcons çoktan satın almış olabilir Kyousuke'yi.
Bir de Reddit'te bir kullanıcı C S ikideki karakter modellerini takip etmenin C S G O'ya göre çok zor olduğunu gösteren bir post atmış. Dediğine göre bunun en büyük nedeni C S ikideki momentum slide, yani yön değişimi kayması animasyonunun artık olmamasından dolayı olduğunu söylüyor. C S G O'da karakter modellerinde yön değiştirdiğimiz zaman bacaklarda kısa bir kayma oluyordu. Bu da counter strafe dediğimiz ani duruş ve yön değiştirme anını görsel olarak net şekilde görebiliyorduk. Ama C S ikideki mini kayma animasyonu tamamen kaybolmuş abimizin dediğine göre. Yani model sanki anında yön değiştiriyormuş gibi görünüyor. Bu da karakter modelini takip etmeyi zorlaştırıyor. Reddit'teki abimizin dediğine göre bunun üç önemli sebebi var. Birincisi C S G O'da karakter durdu mu yoksa hala kayıyor mu net olarak belli oluyordu. C S ikide belli değil. İkinci olarak davranışı tahmin etmek zorlaşıyor. C S G O'da çok kısa ve ani yön değişimlerinde karakterin animasyonu net olarak görünüyorken C S ikide karakter bir anda yön değiştiriyormuş gibi görünüyor ve takibi zorlaştırıyor bu durum. Üçüncü olarak da animasyondaki gecikme ping ile birleşince düşmanın hareketi sanki daha da kesik, yani anlaşılmaz hale geliyor. Yani C S ikide ani yön değişiklikleri görsel olarak net belirgin değil. Bu yüzden S M G alındığında sürekli A D A D yapıp hızlı yön değişimi yapıldığında karakteri izlemek ve hedef almak çok daha zor hale geliyor. S M G'de Tec nine Rush'ının tutulamamasının sebebini buna bağlamış yani. Belki de peeker avantajının en temel sebeplerinden biri tick ile beraber bu momentum slide animasyonunun olmamasından dolayıdır. Oyunda kesinlikle bir sürü sorun var. Her geçen gün kullanıcılar da farklı bir sorun bulup Valve'e aktarıyor. Bakalım Major bittiğine göre Valve'in ilk güncellemesi ne üzerine olacak görelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.